Hala bugün e, e, Sovyetlerin yetiştirdiği e, Sovyetler Birliği döneminde Moskova'nın gözetiminde yetişmiş kadrolar Türk dünyasını yönetiyor şu anda. Kazakistan özelinden devam edelim. Nur Sultan Nazarbayev benim takdir ettiğim ama eleştiri de getirdiğim, eleştirilecek de çok yönlerini bulduğum bir lider. Kötünün iyisidir. Yüzde yüz kötüdür, yanlıştır, hatalıdır demek istemiyorum. Rusya gibi bir devi rahatsız etmeden, Çin gibi bir devi rahatsız etmeden, Amerika'yı rahatsız etmeden bir Türklük duygusunu e, Kazakistan'da ağır ağır yerleştirmiştir. Alfabeyi çift alfabe haline dönüştürmüştür. Türkçe dilini resmi dil olan Rusçanın yanında artık konuşulan bir Özbekçeyi, e, şey Kazakçayı bir dil haline sokmuştur. Bunlar kısa zamanda yapılan büyük işlerdir, takdir ediyoruz. Kimi? Nur Sultan Nazarbayev. Ama biraz önce söylediğim gibi Rus mantalitesiyle yetiştiği için eski Sovyetler Birliği mantığıyla Kazakistan'ı yönetmeye çalıştı. Demokrasiye geçit vermedi. Demokratik atılımlar yapmadı. Halkın iradesinin yönetime yansımasının yollarını açmadı. Ee, Rusları ürkütmeyelim diye onlara biraz taviz verdi. Belki bu gerekliydi. Yani bu eleştiri konusu olmayabilir. Bu bir strateji olabilir. Ama bunun dozunu kaçırdı. Sözün özü Nazarbayev e, hem yaşlı hem hasta hem de Rus mantalitesine göre Kazakistan'ı yönetmeye çalışan bir lider olarak en son toplumun e, e, sabrının taşmasına vesile olmuş bir liderdir. Her ne kadar kendisi göstermelik olarak bundan birkaç sene önce yönetimi bırakmışsa da yerine gelen e, Tokayev denilen e, şu andaki e, Kazakistan'ın devlet başkanı da aynı mantaliteyle yetişmiş. Aynı. Çin uzmanı Rusya'da yetişmiş. O gözlükle bakıyor dünyaya. Milli hassasiyetler yok. Şu anda Kazakistan'da geçen ay gerçekten hani bizde komplo teorileri vardır. E, dış güçler dışarıdan karıştırdılar. Öyle değil. Kazakistan'da gerçekten diyor ki ben oturduğum toprağın bu sandalyenin altında dünyanın en e, ucuz doğal gazının üstünde oturuyorum. En ucuz, en e, bol petrolün üstünde oturuyorum. E, e, Kazakistan'daki madenler dünyanın ağzını sulandıracak kadar değerli. E, aynı zamanda stratejik anlamda da çok ehemmiyetli. E, e, Rusların hava üslerinin, uzay üslerinin olduğu bir coğrafya. E, kıymetli bir yerdeyiz. E, her türlü imkanımız var ama biz yoksulluk içinde yaşıyoruz diyor halk.
Yoksulluk içinde yaşıyoruz. yüzde on civarında Nazarbayev ailesi, onun çevresi, onların arkadaşları yüzde on civarında çok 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 lüks yaşayan, çok zengin, yüzde doksan o ülkenin gerçek sahibi Kazaklar çok fakir, çok garip. En son orada doğalgaz ve petrol fiyatlarına gelen zamlar iyi niyetli bir şekilde protesto edildi ama Azerbaycan'ın nüfusunun yaklaşık yüzde otuz altısı Rus'tur. Ruslar çok bilinçli ve örgütlüdür. Kazakistan'da hemen bu iyi niyetli zam e, protestolarını anında, anında sağa solu yakan, yıkan, arabaları ateşe veren, dükkanları yağmalayan, güvenlik güçlerine ateş eden, taş atan bir hale dönüştürdüler. Kim? Orada örgütlü Ruslar. Bunu hemen uluslararası boyutta e, bir rejim problemi haline getirmeye çalıştılar. E, Ruslarla işbirliği içinde olan Tokayev de e, Nazarbayev'in bazı yetkilerini alarak demokratikleşme sözü vererek olayları şu anda sakinleştirmiş gibi görünüyor. Ama çare şudur Türk dünyası için. Ben bunu Azerbaycan için de söyleyebilirim. Kazak için de, Kırgız için de, Özbekistan için de demokratikleşme şarttır Türk dünyasında. Turan coğrafyasında demokrasi olmazsa uzun süre varlık devam edemez. Halk devletine güvenmez. Baskıyla uzun süre o devleti ayakta tutamazsınız. Demokratik açılımlar olursa ben Türk dünyasında büyük gelişmelerin olacağına, biraz önce söylediğimiz gibi dilde, fikirde, işte birliğin olacağına, oluşacağına, şu anda dünyada konuşulan ilk dört dilden bir tanesi de Türkçedir. Yani büyük bir avantajımız var. Arnavutluk'tan Çin sınırına kadar, hatta Çin'in içinde Doğu Türkistan, Rum kadar Türkçe konuşan yaklaşık dört yüz beş yüz milyon insan var. E şimdi hal böyleyken e, elinizde böyle silahlı bir, e, güçlü bir silah varken, yani kültürel bir silah varken siz dünyada yok diyebileceğimiz kadar etkisizsiniz. Ayrıca Amerika ve Avrupa nüfusu hızla yaşlanırken Türk dünyasında genç nüfus çok fazla.
Evet.
Ama eğitimsiz. Eğitimsiz nüfus bir süre sonra size külfet haline geliyor, problem haline geliyor. Demek ki uzatmadan şunu söyleyeyim. Türk dünyasında demokratikleşme olursa, aydınlanma, demokratik anlamda e, sağlıklı seçimler olursa, halk iradesi e, yönetime yansırsa, despot bir mantıkla değil, dostça e, halkla anlaşarak bir yönetim tarzı geliştirilirse, gelecek yüzyıl Türk yüzyılı olabilir. Ben böyle görüyorum. E, Rusların elbette eskiden sömürdükleri bölgeleri bugün tümüyle bırakacaklarını, orayı rahat bırakacaklarına inanmak safdillik olur. E, Rusların stratejisi bu. Ama Onlar böyle düşünüyor diye bizim de hiçbir şey yapmamamız çok saf dillik olur. E, dolayısıyla Çin, e, Doğu Türkistan'da, Rusya, Kafkaslar'da, Amerika, e, Orta Doğu'da e, mutlaka bizim başımıza çorap örmek için bir şeyler yapacaklar. Ama biz de karşı stratejiler geliştirmeliyiz. İşte Ahde Vefa Turan Birliği Derneği bu fikri yapmaya çalışıyor. Küçük küçük işbirliğiyle büyük bir aile, büyük bir millet, büyük bir güç olduğumuz bilincini yerleştirmeye çalışıyoruz.
Başkanım, Kazakistan'daki bu olaylar Türk Keneşi, Türk Konseyi son dönemlerde çok gündemde olan konseyin toplanmasından kısa bir süre sonra aslında başladı.
Evet.
Bu noktada bazı akıllara şöyle bir soru geldi. Hani Türk dünyası, işte Turan gerçekleşecekti de Rusya buna mı göz yummayacak? Ya da e, hakikaten bu bölgede Orta Doğu'da olduğu gibi Arap Baharı gibi bu bölgede de bir Türk Baharı mı gerçekleşiyor soruları e, aklı, akıllara geldi.
Evet.
Bu noktada ne söylersiniz?
Şimdi e, düz mantıkla düşündüğünüz zaman bu düşünce sanki doğalmış gibi geliyor ama bana çok doğal gelmiyor. Şöyle, biraz önce e, konuşmada şöyle bir cümle söyledim. Yani dış güçler, başımıza ne gelse, ne zaman bir problem yaşasak hemen dış güçlere bağlı, bağlayan bir komplo e, anlayışıyla işin içinden hemen çıkmaya çalışıyoruz.
Evet.
Öyle değil. Yani şu anda Ruslar Ukrayna'da Amerika ile karşı karşıya. Ruslar e, Suriye bölgesinde Amerika ile karşı karşıya. Rusya'nın da çok ciddi, çok sağlam bir ekonomisi, çok sağlam bir siyasi bütünlüğü yok ki. Yani Ruslar Türk Birliği'ne karşı sadece Kazakistan'da e, yani üç yüz beş yüz kişiyi, bin kişiyi, iki bin kişiyi sokağa dökerek rejim mejim değiştiremezdi. Eğer böyle olsaydı Tokayev'in davet ettiği Rus barış gücü diyebileceğimiz o birlik gelmez. Yani dikkatinizi çekiyorum. Tokayev sıkıştı, ikinci gün dedi ki eyvah, benim kendi askeri birliklerim var üç yüz bin kişi ama ya bunlar da göstericiler gibi düşünüyorsa hemen Rusya'dan destek istedi. Rusya geldi, olayları iki günde bitirdi. Sizin dediğiniz gibi Ruslar Türk Birliği, Türk Devletleri Konseyi oluştu. Ee, bir Türk Birliği oluşuyor, hemen bunu sabote edelim, engelleyelim diye düşünmüşlerse eğer, e niye gelip Kazakistan'daki olayları bitirdiler? Niye? Yani Rusların bu konuda son Kazakistan olaylarında parmaklarının olduğunu zannetmiyorum. İkinci hamlede girdiler. Yani kendilerinin davet edilmesi tekrar orada e, Nur Sultan Nazarbayev döneminde kırılmış olan, azalmış olan etkilerini fazlalaştırmak için geldiler. Yani Türk Birliği'ne engel olmak için değil. Rusya'nın buna gücü yetmez. Tek başına gücü yetmez.
Türk Birliği'nin oluşmasında henüz Türk devletlerini yöneten insanların şuuru, yani o e, e, Türk Birliği, Türk Devletleri Teşkilatı'nı işte kağıt üzerinde kurdular. Onun altyapısını hazırlayıp pratiğe dönüştürecek henüz enerji yok. Yani kağıt üstünde var o dediğiniz ama pratikte onu yapacak bir enerji, bir bürokrasi yok.
Evet.
Mesela e, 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 bütün Türk dünyasında izlenen ortak bir kanal oluşturabilir. Türkiye'nin de televizyonun, T R T'nin buna gücü yeter. Ama yapmıyorlar, yapamıyorlar. Burada politik etkiler vardır. Bazı fincancı katırlarını ürkütmemek için zamana yayma vardır. Bunlara saygı duyuyoruz. Ama konuyu dağıtmayalım. Türk Birliği'ni engellemek için e, Kazakistan'da kargaşa çıkarıldığı tezi, teorisi, düşüncesi bana çok doğru gelmiyor. Tamamen antidemokratik, baskıcı yönetime karşı Kazak halkının artık yeter kardeşim şeklinde bir feryadı, bir figanı, bir başkaldırısı olarak düşünüyorum. Ama bunu Ruslar ikinci hamlede kullandılar. Böyle, bu sorunun cevabı da böyle.
Peki başkanım, ben işte uzun tek tek işte Kerkük'te yaşananlar, Afganistan'da yaşananlar, Doğu Türkistan'da yaşananlar diye tek tek bu bölgeleri sormayacağım. Çünkü siz bu bölgelerde bu yaralara merhem olmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Anladığım kadarıyla, yani konuşmalarınızdan çıkardığım kadarıyla bu bölgede yaşanan bu ayaklanmalar, Türkmenler olsun, işte Kazaklar olsun, Türkiye Cumhuriyetlerde yaşanan olaylarda ya da ayaklanmalarda hep bir örgütlenme problemi var.
Aynen.
Örgütlenme probleminin yanı sıra eğitimsizlik de bu noktaya eklendiğinde çok yanlış bir tabir kullanmamakla beraber boş bir kalabalık ya da beyinsiz topluluklar denilen bir topluluk meydana çıkıyor, geliyor. Bu noktada Çin Seddi'nden, Doğu Türkistan'dan Arnavutluğa kadar olan bölgedeki gençlere, Türklere ya da bu bölgede yaşayan insanlara tavsiyeleriniz nelerdir? Bu olayların, çünkü bu artık sıçrayacak gibi de görünüyor. Bundan sonraki süreçte bu olaylar nasıl yatıştırılmalı ya da nasıl bir yol izlenmeli?
İşte Meryem Hocam çok zor bir soru. Yani beni üzen, böyle kendimle baş başa kaldığım zaman, Türk dünyasını düşündüğüm zaman, dünyadaki genel anlamda Türkleri düşündüğüm zaman beni derinden etkileyen en önemli konuya işte biraz önce işaret ettiniz. Şimdi e, Türkler ne yazık ki bu cümleyi kurmak zorundayım. Yani belki tepki alacağız ama henüz milletleşme sürecini tamamlayamamış bir insan topluluğu.
Köyde soy gayreti güderler. Türkler köyde soy gayreti güder. Şehre gelir, e, köy gayreti güder. Şimdi e, bir üst değer olarak kendini Türk olarak tanımlaması. Şimdi e, Afganistan örneğini vereyim. İyi veya kötü. Yanlışlarını da konuşabiliriz, doğrularını da konuşabiliriz. General, General Raşit Dostum. Türk dünyasını büyüttü. Efendim, e, dünyanın tanınır, dünyada tanınır hale gelmiş. Türkiye'nin, yani bilmiyorum bu cümleyi söylemek olur mu? Askeri yardımdan tutun, ekonomik yardıma, siyasi yardıma kadar pek çok konuda desteklediği bir adam. Ama Özbek asıllıdır. Sorduğunuz sorunun cevabına geliyorum.
Evet.
Özbek asıllıdır. Fakat Afganistan'daki Türkmenleri, Hazaraları ve Özbekleri bir araya getirip tek bir güç haline getiremedi. Özbekçilik yaptı. Gelen yardımları Özbekler arasında, görevlendirmeleri Özbekler arasında yaptı. Türkmenlerden geldi geçti, yani şu anda bu gizli bir bilgi değil, en az on tane büyük lideri öldürttü. Kim? Raşit Dostum, General Raşit Dostum. Kim? Özbek General. Kim? Özbek Türk General. Kim öldürmüş? Türkmen liderleri. Yani